Reyhan, o herifte bir şey var. Bana güven vermiyor. Ay sence de çok garip bir durum yok mu ortada?
Senin Döniz'le karşılaşman gibi mi? Seninki nasıl tesadüfse onunki de pekala tesadüf olabilir. Sen Harun'u ilk gördüğün günden beri ona karşı ön yargılısın. Şimdi de seni haklı çıkaracak bir şey arıyorsun ama bizim meselemiz Harun değil Miran.
Peki Deniz mi? Yapma Reyhan.
Ne yapma Miran?
Reyhan.
Ne zaman geçmişi konuşmak istesem konuyu kapatıyorsun. Ben senin nerede okuduğunu, kahveyi nasıl içtiğini bile şimdi öğreniyorum. İntikamdan başka senin hakkında bildiğim hiçbir şey yok.
Şimdi konuşmasak bunları. Olur mu? Bu gece ikimiz için de özel bir gece. Ve ben böyle geçsin istemiyorum. Şimdi her şeyi şu odanın dışında bıraksak. Sadece ikimiz kalsak. Bir de aşkımız.
Ben az önce başka bir kadının sözleriyle seni tanımadığımı tekrar fark ettim. Bunun nasıl bir his olduğunu biliyor musun sen?
Biliyorum Reyhan. Anlıyorum ben seni. Anlatacağım sana her şeyi. Ama şimdi değil. Sen bu kadar güzel görünürken değil. Şimdi izin verirsen sana aldığım hediyeyi verebilir miyim?
Ne o? Söyleyemediklerini not mu yazdın?
O içindeydi Reyhan. Bu felaketlerin nasıl başladığını öğrenmek istiyorsan annenin sırdaşını bul. Bu da size sevgililer günü hediyem. Yeni bir not. Ve bu sefer de bana.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.